Merhaba arkadaşlar. mblock5 ile Arduino derslerimizin bu videosunda step motor kullanımından bahsedeceğiz. Elimizdeki 28BYJ-48 model bir step motor. Bunu da kontrol etmemizi sağlayan bir tane yardımcı kartı var. İkisi birlikte satılıyor genel olarak. Kartımızın üzerinde de bir çip var arkadaşlar. ULN2003 çipi. Biz bu çip yardımıyla, yani bu kart yardımıyla ne yapacağız? Step motorumuzun kullanımını sağlayacağız. Ve bir de Arduino karta ihtiyacımız var. Şimdi ilk önce step motorun içine bakalım. Şöyle arkadaşlar, step motorun dışı, iç kısmı da bu şekilde. Bunun içerisinde şöyle bobinler var. Gördüğünüz gibi iki tane bobin var. Ama bizim bu step motorumuz 4 bobinli. Nasıl oluyor? Bu iki tane bobin iki parça haline bölünmüş durumda. Temel mantığı nedir arkadaşlar step motorların? Bu bobinlere biz sırasıyla elektrik verdiğimizde bunun içerisinde bulunan şu mıknatıs yapı şöyle içerisine yerleştiriyoruz. Ne yapıyor? Elektrik verdiğimiz bobin sırası ile dönmeye başlıyor. Adım adım döndüğü için de zaten bunun ismi step motor. Ve üzerinde arkadaşlar şöyle dişlileri var. Şöyle yerleştirdiğimde redüktörlü bir motor bu. Ne yapıyor? Bu dişliler de daha hassas dönüş sağlamasını sağlıyor. Biz de bu motoru ne yapacağız? Adım adım üzerine elektrik vererek, yani üzerindeki bobinlere elektrik vererek dönmesini sağlayacağız. İki tarafa da dönüş sağlayabiliyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Verdiğimiz elektriği diğer yönde vermemiz gerekiyor. Ve arkadaşlar bunu kodlarken de dediğimiz gibi bir tane karta ihtiyacımız var. Motorumuzu buraya bağlantısını yapıyoruz. Zaten otomatik geliyor üzerinde. Ve 4 tane ledimiz var. Bunlar tamamen gösterge. Biz hangi bobine elektrik verirsek onun bağlı olduğu led yanıyor. Biz de dışarıdaki ledlerden bobine elektrik verildiğini anlıyoruz. Burada da in 1, in 2, in 3, in 4 olarak sırasıyla bağlantı noktalarımız var. Biz 4 tanesini kullanacağız. Üzerinde 4 tane pinimiz var. 4 bobine 4 tane bağlantı noktası. Ne yapıyoruz yani? In 1'e elektrik veriyoruz. In 2'ye, in 3'e, in 4'e derken sırayla verdiğimizde motorun dönüşünü sağlıyoruz arkadaşlar. Adım adım step motoru hareket ettiriyoruz. Şimdi ilk önce gelelim Fritzing uygulamamızda bağlantılarını bir kontrol edelim. Normalde şu an bağlı şekilde kameramda görünüyor zaten. Ama nasıl bağlanıyor buna bir bakalım. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Kartımızın üzerinde in 1, in 2, in 3, in 4 var. Ve ULN2003 çipini de burada görüyoruz. Şimdi bunu istediğiniz pinlere bağlayabilirsiniz. Genellikle 8, 9, 10, 11'e bağlanıyor. Hazır projelerde bu şekilde. Ama biz 2, 3, 4, 5 diye sırasıyla bağlayabiliriz. Fark etmiyor bağlantı noktası. Ben in 1000'den başlayarak 2'ye bağlıyorum.
In 2'yi 3'e bağlıyorum. In 3'ü 4'e bağlıyorum. In 4'ü de 5'e bağlıyorum. Ne yaptım? 1, 2, 3, 4'ü 2, 3, 4, 5'e bağladım arkadaşlar. Tabi bunların rengini değiştirebiliriz. Hemen şu şekilde geliyorum. Renklerini değiştirelim ki daha net anlaşılsın. Hatta kırmızıyı kullanmayacağım. Onu 5 volt olarak kullanacağım genelde. Hemen rengimi, rastgele renklerimi veriyorum arkadaşlar ki kameradan daha iyi anlayabilin. Şuradan turkuazı seçebilirim. Evet, 4 tane in bağlantımı sırasıyla dijital pinlerime bağladım. Bir de neyimiz var? Burada eksi ve artı kablolarımız var. Bunları da eksiyi GND'ye, artıyı 5 volta bağlayacağım. Hemen alıyorum eksimi, getirdim. GND'ye bağladım. Rengimi de siyah yapabilirim. Ve de arkadaşlar neyimiz var? Hemen şunu şöyle aşağıya doğru çekeyim. Kablomuz daha net belli olsun. Bir de 5 voltumuz var. Bunu da şu şekilde 5 volta bağlıyorum. Rengimi kırmızı yapıyorum. Genellikle siyahlar GND için, kırmızılarsa 5 volt için kullanıyor renkte. Biz de ona uygun bağlantı yapmaya çalışalım ama rengin herhangi bir anlamı yok. Evet, bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. 4 tane kablo dijital pinlere, bir de eksi artı bağlantılarını 5 volt ve GND'ye yapıyoruz. Bağlantısı oldukça basit. Şimdi gelelim mblock5 programında bunun kodlamasını yapmaya. Hemen şöyle mblock5 programımı açıyorum. mblock5'te Arduino Uno başladığında komutlarıyla başlayacağız. Ama ilk önce ne yapmamız gerekiyor? Şunu tekrardan yapayım. Bağlan diyorum. Tüm bağlantıları göster diyorum. COM8 bağlantısına bağlıyorum. Bu sizde kaç görünüyorsa onu bağlayabilirsiniz. Daha sonra Arduino Uno başladığında diyorum. Ne yapacağız? Şimdi biz üzerindeki bobinleri, yani in 1, in 2, in 3, in 4 bağlantı noktalarını ne yaptık? İkinci dijital pinden başlayarak 5. dijital pine kadar verdik. Şimdi kameramdan görüyorsunuz arkadaşlar, ben şuradaki bölüme bir tane direnç bağladım. Bunun yerine herhangi bir parça takabilirsiniz. Yani bunun dönmesini görebileceğimiz bir parça takacağız. Üzerine ne olduğu önemli değil. Veya taktığınız başka bir parça da olabilir. Şimdi ne yapıyorum? Direncimden göreceğim ben dönüşünü. Nasıl dönecek bu? Üzerine geleceğiz. Tabii bunun birkaç defa tekrar etmesini sağlamak istiyorum ilk başta. 10 defa tekrar etsin örneğin. 10 adım atacak. Nasıl yapacağız? Geliyoruz pinlerimize. Buradan 9'u yüksek yaptırıyoruz. Tabii 9 kullanmayacağız biz. İkinci pinden başlamıştık. Hani bir kayan led yapar gibi düşünelim bunu. 2, 3, 4, 5'i sırayla yak söndür mantığı. Biz ne yapacağız? Elektrik vereceğiz. 2'yi yüksek yaptım. Daha sonra biraz bekleyeceğim kontrolden. Diyelim ki 1 saniye bekledim. Daha sonra geliyorum pinime.
2'yi söndüreceğim arkadaşlar. Yani düşük yapacağım ki üzerindeki elektrik gitsin. Kopyasını çıkart diyorum. 2'den sonra 3 geliyor. 3'ü yüksek yap diyorum. Ve 1 saniye bekletiyorum. Kopyasını çıkarttım, aşağıya yapıştırdım. Şimdi ne yapacağım? 3 düşük, 4 yüksek. Sonra 4 düşük, 5 yüksek. En sonunda da arkadaşlar 5 düşük olacak. Şunu da sileceğim. Ne yapacağım? 2'nin yüksek olduğu durumda 5 düşük. 2 düşük oluyor. 3 yüksek, 3 düşük, 4 yüksek, 4 düşük, 5 yüksek, sonra da 5 düşük olarak geçiyor. Bu şekilde 10 tane adım atacağız. Şimdi yükle diyorum ve kodlarımın yüklenmesini bekliyorum. LED'imizi görüyorsunuz. Sırasıyla yanıyor. Yani şu an bobinlere sırasıyla elektrik veriliyor ve baktığımda da dönüşünü sağlıyor. Kameradan net anlaşılmıyor olabilir şu anda. Çünkü bir saniye bekleme çok uzun arkadaşlar. Bunu kısaltabiliriz. Hemen koduma tekrardan geliyorum. Örneğin 0.1 diyorum. 0.1 diyeceğim. Siz de bu süreleri tek tek deneyerek hızını ayarlayabilirsiniz. Tekrardan yüklüyorum kodumu. Evet, kodlar yüklendi. Şimdi biraz daha fark ediliyor gördüğünüz gibi. LED'lerden çok hızlı. Buradan da nasıl olduğunu gördük. Tabi bu sefer birazcık tekrarı arttırmak istiyorum. Çünkü çok hızlı olduğu için bitiyor. Örneğin 50 tekrar. Yükle diyorum. Tek tek deneyeceksiniz. Bu şekilde hızını, ayarını yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dönüşünü sağlıyor arkadaşlar. Hatta şöyle biraz önceki mıknatısımı alayım. İşaretçi olarak bunu kullanayım. Yani şöyle gördüğünüzde döndüğünde görebilirsiniz. Evet. Biraz daha hızlandırabiliriz. Örneğin 0.01 yapabiliriz. 0.01, 0.01 ve 0.01. Bu şekilde hızlandırdım. Şöyle koydum bunu buraya. Yükle dedim. Gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde dönüşünü sağladı. Peki tam bir tur atmasını istiyorum. Şu an elimdeki motorda daha önceden yapmıştım ben. Aşağı yukarı 512 adımda tam turunu sağlamış oluyor. Hemen bakıyoruz. Şu an işaretçimi koydum buraya. Çok hızlı bir şekilde ne yapıyor? Dönüşünü sağlıyor. LED'leri görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbiri sönmüyor gibi geliyor ama hepsi sırasıyla hızlı bir şekilde sönüyor. Ve tam bir tur atmasını da sağlayacağız şu anda.
512 defa tekrarladım şu an elimdeki motor için. Ve bir turunu tamamladım. Peki arkadaşlar, kopyasını çıkarttım, şuraya aldım. Tam tersi yönde dönmesini istiyorum. Ne yapmam gerekiyor o zaman? 5'ten başlayacağım. 5, 4, 4, 3, 3, 2 ve 2. Ne yaptım? 2, 3, 4, 5 yerine 5, 4, 3, 2 yaptım. Hemen bunu çekiyorum. Bunu buraya alıyorum. Köşede dursun bu da. Yüklüyorum bakalım. Şimdi ters yönde hareketini sağlayacağız. Gördüğünüz gibi bir önceki hareketin tam tersi yönünde dönme işlemini gerçekleştiriyor. Adım adım arkadaşlar ne yapıyoruz? İçindeki bobinlere sırasıyla elektrik vererek dönme işlemini yapabiliyoruz. Evet, turumuzu tamamladık. Evet, 512 adımda tam bir tur atabiliyor. Yine siz de bunu deneyebilirsiniz. İşte bazen 510, bazen 514 gibi küçük adımlarla değişiklik yaparak tam turunu sağlayabilirsiniz. Veya derece işlemlerinde matematiği kullanarak yapabilirsiniz. Buradaki değişiklikler nedir? Hızını değiştirebiliyoruz. İşte dönme sayısını değiştirebiliyoruz. Ve bunları kullanarak da istediğimiz işleri yaptırabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Gelecek derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.